Merhaba, temeller üzerinden giden videolarımıza devam ederek Package Manager'lardan bahsetmek istiyorum. Paket yönetici dediğimiz bu şeylerin yaptıkları şudur. Normalde ben bir yazılım yüklemek istiyorum mesela. Diyelim ki Go Language'i, yani bu programlama dilini yüklemek istiyorum. Bunu açtığım zaman şurada download'a gelip Windows ile ilgili paketi indirip sonra bildiğiniz klasik next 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 diyerekten, ileri ileri diyerekten bunu kendi bilgisayarıma yükleyebilirim. Ama benim birçok yazılımı yüklediğim düşünülürse bu yazılımları tek tek bu şekilde indirmek, yeni versiyonlarına bakmak, yeni versiyonlarını tekrar yüklemek, gerekirse uninstall etmekle uğraşmak, bunlar daha zordur. Paket yöneticileri ise bunları komut satırında ve kendi yaptıkları grafik arayüzleriyle, mesela Synaptic'in bir grafik arayüzü var. Bu paketlerin bir yerde durmasını ve bunları daha rahat bir şekilde yönetmemizi sağlarlar. Yani güncellemesi daha kolay olur. Yeni paketleri bulmak daha kolay olur. İlgili paketleri bulmak daha kolay olur. Bunların arasından ben Scoop kullanıyorum. Scoop Windows için bir komut satırındaki bir installer'dır. Şimdi benim kendi şeyime bakarsak, şuradan Scoop dersek Scoop'u görebiliriz. Scoop list dersem bende kur, kurulu olan yazılımları görebiliriz. Gördüğünüz gibi mesela Visual Studio Code, V L C, Python'un çeşitli versiyonları, Oracle'ın Instant Client'ı, Okular, OpenLens, Notepad versiyonları, Node nokta J S, Miniconda, Conda falan gibi birçok yazılım Scoop'la benim tarafımdan yüklenmiş durumda. Buradaki önemli bir diğer ayrıntı ise versiyon bilgisi ve source bilgisi. Birinci olarak source bilgisi şudur. Scoop şeylerini, bu yazılımları bucket ismini verdiği e, gruplarda tutuyor. Yani bucket dediğiniz şey kova bildiğiniz gibi, mesela Scoop'un bir main bucket'ı var. Burada en çok kullanıldığını düşündüğü, Scoop'un yaratıcısı tarafından en çok kullanıldığını düşündüğü yazılımlar var. Mesela seven zip bunun içinde. Veya ne bileyim mesela Scoop Bucket'ın içinde Notepad var mıydı? Mesela Note yok burada mesela. Ama ben mesela Notepad'i aratayım. Bucket'ın kendisinden değil de Notepad diye aratalım. Mesela Notepad iki Extras'ın içinde, Notepad üç, Notepad plus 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 Extras'ın içinde. Notepad plus plus ve bu yazılımların e, o kadar önemli olduğunu düşünmemiş. Extras ise yine önemli olduğunu düşündüğü, çok kullanıldığını düşündüğü ama main'e girecek kadar önemli olmadığını düşündüğü yazılımları tuttuğu yer. Bunun haricinde başka bucket'lar var. Mesela ben kendi açımdan hangi bucket'ları kullandığımı bakalım. Şuradan Nerd Fonts var mesela. Font yüklemişim. Ee, onun haricinde Versions var mesela. Versiyonda da bazı yazılımların diğer versiyonlarını kullanabiliyorum. Mesela Python'un farklı versiyonlarını kullanmak istiyorsam Python üç, Python üç nokta sekiz, Python üç nokta dokuz. Burada farklı Python versiyonlarını bu versiyonla kullanıyorum. Bendeki diğer bucket'lar neler? Scoop bucket list dersek Ben kendi yazılımla uğraşmamdan dolayı neyi kullanıyorum? Biraz önce bahsettiğim gibi main en çok kullanılan, e, düşünülen yazılımlar. Extras yine çok kullanılan ama main'e girecek kadar önemli olmadığını düşündüğü yazılımcının. Buna versiyon, farklı versiyonları kullanmamı sağlıyor. Mesela işte Python'ın farklı versiyonlarının olduğu gibi. Java, bu da Java'nın farklı versiyonlarını yüklememi sağlıyor. Mesela J D K'nın, Oracle J D K'nın yirmi bir ve sekiz U versiyonlarını yüklemişim. Bu versiyon e, Java sayesinde. Şimdi yeni bir yazılımı bulmak için kullanabileceğimiz komutlar var. Mesela en önemlisi search komutu. Şimdi search için mesela Go yazılımını yüklemeyi düşünelim. Scoop search Go diyebilirim. Şimdi gördüğünüz gibi komut satırında ne yazık ki bu biraz yavaş çalışıyor. Şuradan gelip Go dediğimde çok daha hızlı bir şekilde bana sonucu verecek. Ben Go'nun kendisini yüklemek istiyorum. Çalıştırmam gereken komut neymiş? Scoop bucket add main. Main'i ben zaten eklemiş durumdayım. İhtiyaç yok. Scoop install main go. Şimdi bu main go'yu vermeme gerek yok. Scoop install go dediğimde de aynı şekilde çalışacaktır. Şimdi o öbür tarafı aratırken şuradan scoop install go diyeyim. İnternete gidiyor. Bunu yüklüyor. Arkasından hash'ini kontrol ediyor. Bunu extract ediyor. Ve eğer zaten bizim bu e, yazılımın kendisini e, download edip arkasından next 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 olarak basarak yaptığımızdaki komutların çok büyük bir kısmını çalıştırıyor. Eğer e, yeni bir e, değişiklik yapmıyorsanız yazılımınızla ilgili olarak çok rahat bir şekilde bu yazılımın e, varsayılan değerleriyle install edilmesi çok daha hızlı olacaktır. Gördüğünüz gibi öbür tarafta bulmuş olmama rağmen burada hala scoop search go'nun sonucu gelmemiş durumda. Bakalım bizim bilgimiz gelecek mi? Merhaba köpük. Kedim geldi. Miyavlıyor. Benimle ilgilen diyor. Ama ben <laughs> şunun sonucunu görmeyi tercih edeceğim. Şimdi başka diğer komutlarımız ne? Bu install ederken bakabileceğimiz. Bizim için önemli olan bucket'ları konuştuk. Dediğimiz gibi farklı farklı bucket'lar var. Şuradaki bucket listesine bakarsanız sizinle ilgili olabileceğini düşündüğünüz başka başka bucket'ları da kullanabilirsiniz. Zaten birçok şey yerleştirilmiş durumda. Ama benim kendi e, eklediğim kendime ait bir bucket da var ama dediğim gibi en çok kullanılan normal bilinen bucket'ları tercih ediyorum ki benimki de burada <laughs> duruyormuş. <laughs> Evet, Ati Özgür Scoop Bucket olarak burada duruyor. İçinde de sadece iki tane yazılım olması lazım. Herhangi bir şey yok diyor. Biraz geçmişte kaldı çünkü ben ufak tefek bir şeyler yapmıştım ama daha sonra bunu ya Base altmış dört Hello ve JabRef'i koymuşum mesela ki şu anda ihtiyaç yok çünkü JabRef'in yeni versiyonu kendi içinde var. Nereye eklendiğine bir bakayım. Evet, Go'yu gördüğünüz gibi install etti. Artık iki, şimdi önemli olan ayrıntılar ne yaptı? Bir kere zaten path'imizi ekledi. Path neydi? Daha önce konuşmuştuk. Benim yazılımları çalıştırırken Path değişkeninin değiştirilmesi gerekiyor ki bu sayede mesela ben Go'yu kullanabileyim. Mesela şu anda Go dersem gördüğünüz gibi Go komutu direkt çalışmış durumda. Ve Go'nun işte build'ı, clean'i, çeşitli komutlarını kullanabiliriz. Buna daha sonra bakacağız. Ee, benim için ne yaptı? Go ile ilgili olarak bir link yaptı. Go ve Go format komutları içinde gerekli olan shimleri oluşturdu. Bu shimleri e, komutların çalıştırılması için gerekli olan e, linkler olarak düşünebilirsiniz. Yani ne yaptı? Şu anda benim elimde bir Go current var. Yani en son versiyon. Bunu on bir nokta bir nokta yirmi bir nokta altıya linkledi. Yarın öbür gün ben bunu değiştirirsem, yani bir nokta yirmi bir nokta yedi yüklenirse mesela, şu Go current değişecek. Şimdi aynı kaldığından dolayı ben en son versiyonunu herhangi bir şey değiştirmeye kalmadan kullanabilecek halde olacağım. Scoop'un şurada search sonucuna bakarsanız gördüğünüz gibi bir sürü şey geldi. Ee, Go'nun kendisi var burada. Mesela MongoDB, Godot şurada var. Aşağılarda Google Chrome var. MongoDB'nin kendisi üç nokta dört altı ve üç nokta altı gördüğünüz gibi versiyonda bunlar. Yukarıda Lego ve diğer farklı farklı birçok Go komutunu görebiliriz. Şimdi ben bu yazılımı yükledikten sonra mesela Go'yu istemediğimi düşünelim veya scoop list diyelim, bir başka yazılımı şu anda kullanmak istemediğimi düşünelim. Ne olabilir buradan? Mesela diyelim ki ben en son olarak Spot D L Beta'yı kullanmaya karar vermedim. Yani bunu indirdim ama artık benim ihtiyacım olmadığını düşünüyorum. Scoop uninstall komutun ismini kullandığım zaman benim için gidecek ve bu komutu uninstall edecektir. Scoop'un en son versiyonunu kullanmak istiyorsam Scoop update demem gerekiyor. Bu gidiyor. Ee, Scoop'un bu versiyon bilgileri GitHub repository'lerinde tutuluyor. Bunların da ilgili en son versiyonları alıyor ve gelip burada şu anda e, Scoop'u en son versiyona ekledi. Mesela Node nokta J S yirmi ve Chromium Dev versiyon e, bucket'ında update edilmiş. Bunun arkasından Scoop status dersem benim Scoop'la ilgili durumumu gösteriyor. Bilgisayarımdaki e, hangi versiyonların e, yenisi gelmiş mi, yenisi gelmemiş mi, en son versiyonunda mıyım? Birinci olarak Scoop up to, up to date diyor. Mesela V L C'nin yeni bir versiyonunu yükleyebilirmişim. Calibre'nin yeni bir versiyonunu yükleyebilirmişim. Dravio'nun, F F M P E G'in yeni bir versiyonunu yükleyebilirmişim. Gördüğünüz gibi JabRef de gelmiş durumda. Scoop şuradan Scoop info JabRef dersem bana JabRef ile ilgili ver veriyor ve gördüğünüz gibi extracts bucket'ındaymış şu anda bu. Ee, search dersem arama yapıyor. Scoop home, bu güzel bir komut. Kullanışlı. Bir şeyin ne olduğunu merak ediyorsanız mesela scoop home JabRef dediğim zaman JabRef'in ne olduğunu gösteriyor. Mesela scoop uh, Search dev diyelim mesela. Development ile ilgili bir şeyler gelecek mi? Şu JabRef'in ne olduğunu falan kendi web sitesinden görebiliriz. Bu arama uzun sürüyor, daha önce bahsettiğim gibi. Komutlarla ilgili olarak devam edelim. Evet, home bir uygulamanın ana sayfasını açıyor. Search uygulamaları çalıştırıyor ama web üstünden çalıştırmak. Web üstünden arama daha mantıklı bana göre en azından. Info dediğim gibi bir bilgi veriyor. Bu güzel bir şey. List gösterdim. Var olan uygulamaların listesini veriyor. Yani ben de şu anda var olanları. Scoop status diyerekten uygulamalarımın sunu, e, durumunu görüyorum. Listten farklı olarak sadece güncelleme gerektirenleri gösterecektir. Ya mesela dev, S Q L Workbench dev. Bunun ne olduğunu bilmiyorum mesela. S Q L Workbench dev veya I B M Plex Devanagari, D dev. Bu D dev'in mesela ne olduğu konusunda bir bilgim yok. Scoop info D dev diyeyim. Peki. Yani open source tool that makes the local P H P development environments up and running in the movie. Okay. Benim için e, P H P yazılım şeyini geliştiriyormuş. Scoop home D dev dersem benim için bu D dev'in gerekli olan şeyini yapıyor. Gördüğünüz gibi traditional Windows'ta kurma ve gerekli olan şeyleri veriyor. Linux, Windows S S L var. Ama güzelliği ne bunun? Ben bunun nasıl kurulması ile ilgili birçok şeyle ilgilenmek zorunda değilim. Scoop install D dev diyerek bunu install edebilirim. Şimdi Scoop status'ta gördüğünüz gibi benim versiyonlarım ve diğer şeylerim var. Scoop update JabRef dersem gidecek JabRef'in en son versiyonu install edecektir. Updating one outdated application diyor. Bu bunu yaparken list ve status konuştuk. Install, uninstall belli zaten. Update'i konuşuyoruz. Yani var olan e, yazılımın kendisini güncellemek için. E, scoop update yıldız dersek her şeyi güncellemeye çalışacaktır. Şu listenin içindeki her şeyi sırayla. Şimdi farkında olduğunuz gibi Scoop'un e, JabRef'in beş nokta on iki versiyonunu yükledi. Şimdi ben buradan tekrar JabRef dersem ve açarsam bana JabRef'in son versiyonunu açacak. Şuradan help about JabRef dersem de beş nokta on iki, gördüğünüz gibi en son versiyonu yüklenmiş durumda JabRef'in. Scoop status dersem benim için yazılımların yine versiyonlarını gösterecek. JabRef artık bu listede olmayacak. Mesela Notepad plus plus sekiz nokta altı varmış. Bunun en son versiyonunu yüklemek istiyorsam Scoop Update Notepad plus plus diyebilirim. Veya buradan Postman, PowerToys ve diğerlerini yüklemeyi düşünebilirim. Bu şey değil. Bir şeyi uninstall etmeyi gösterdim, update'i gösterdim, install ile ilgili konuştuk. Evet, hold ve unhold.
Yani hold ve unhold'un mantığı şu. Mesela Cygwin'i ben hold etmiş durumdayım. Neden? Cygwin zaten oldukça az değiştirdiğim bir şey ve Cygwin'in içinde ben çeşitli paketleri yüklemiş durumdayım. Mesela Conda yüklediğimde de aynısını yapıyorum. Böyle olunca ne oluyor? Yeni versiyon mesela minor bir versiyon çekiyor. dokuz yüz yirmi dörtten dokuz yüz yirmi sekize geçmiş. E ben Cygwin'de yaptığım bütün customization'ları tekrar yapmak zorunda kalabiliyorum. Bazı yazılımlar için mesela JabRef, e, Okular, O B S Studio falan bunlar gerekli olan konfigürasyon değişikliklerini versiyondan versiyona koruyabiliyorlar. Ama mesela Cygwin'de bu durum yok. E böyle olunca da ne yaşıyorum ben? Sorun yaşıyorum. Bundan dolayı mesela Cygwin'i burada hold etmiş durumdayım. Cygwin'i hold ettiğimden dolayı scoop update Cygwin dersem bunun son versiyonunu almayacak. Held edildi diyor. Benim ne yapmam gerekiyor? Bunu unhold diyerekten durdurmaktan çıkarmam lazım. Ve ondan sonra tekrar uninstall edebilirim. Bunun haricinde başka nelerimiz var? Birincisi olarak reset. Eğer benim Scoop versiyonları ile ilgili bir problemim varsa mesela Scoop, şu an ne kullanıyorum mesela? Python tire tire version diyelim. Şu an mesela üç nokta dokuz kullanıyorum. Scoop list dersek gördüğünüz gibi benim farklı farklı Python versiyonlarım var. Okay, scoop reset Python üç on diyeyim. Bu ne yapıyor? Python'ın shimlerini değiştiriyor. Bundan dolayı artık ben Python tire tire version dediğim zaman biraz öncekinden farklı olarak Python'ın üç nokta on versiyonunu kullanıyorum. E, bilgisayarımda birden fazla Python, birden fazla Ruby, birden fazla bir e, yazılımın e, programlama dilinin versiyonlarını kullanmak istiyorsam bu reset güzel bir komut. Scoop cleanup. Biraz önce hatırlarsanız JabRef'in yeni versiyonunu yüklemiştim. Scoop cleanup dersem benim daha önce güncellemek istediğim yazılımı mesela JabRef diyeyim. Bunun eski versiyonları gördüğünüz gibi beş nokta on ve beş nokta on biri yüklemişim. Bunları clean etti. Scoop cleanup yıldız dersem daha önce yüklediğim eski versiyonların hepsini, mesela Anki'nin diğer versiyonu, bu biraz daha uzun sürebilir. Bir sürü versiyonu benim için temizleyecek. Ee, yani bunlar en çok kullanılan komutlar. Benim için en önemli ayrıntılardan biri. Herhangi bir şeyi kullanmak istediğim zaman bu scoop S H üzerinden arama yapıyorum ve bununla ilgili yeni yazılımları bulmak ve kullanmak benim için çok daha kolay oluyor. Önemli olan install, uninstall'undan ve, ve bunlarla ilgili çalışmaları devam ettirebilmek. Şimdi mesela ben scoop list dersem gördüğünüz gibi birçok yazılım benim için kurulu. Birden fazla bilgisayar ve şeyim olduğu zaman da bu listenin kopyasını tutuyorum ve yeni yazılımları tek tek install etmek yerine benim açımdan çok daha basit bir şekilde mesela LaTeX, KDiff yüklemek istiyorum. Benim için komutlar scoop install KDiff, scoop install Spotify, scoop install RStudio, R, Which, V S Code şeklinde devam ediyor.
Ee, tavsiye ederim. Yani bir sürü yazılımı tek tek kullanmak yerine bu Scoop'la install etmek, uninstall etmek yazılımla uğraşmayı düşünen insanlar için son derece kolaylık olacaktır. Burada bir biraz önce Go'yu nasıl install ettiğimi gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde Scoop'la ilgili install yapabilirim. Mesela aynı şekilde diyelim bir başka yazılımı yüklemek istiyorum. Rust yüklemek istiyorum mesela. Okey. Rust'ın kendisi buradaymış. Rust Language'de scoop install Rust diyerekten bunu yükleyebilirim veya scoop install Rust J N U diyerekten yine aynı şekilde yükleyebilirim.